Birazcık daha. Hayır. Ah, tamam Koko, sen kazandın. Kalktım kalktım. 95 gün kaldı. He.
Biz çıkıyoruz.
Okulda iyi bir gün geçirin.
Hayaletler uykunu kaçırdı mı?
Tabii ki de hayır. Artık korkmadığımı söylemiştim.
Aa, ne kadar da cesursun.
Tabii ki öyleyim.
Adios.
Ciao.
Ciao. David, kahvaltı yapacak mısın?
Evet, bir şeyler atıştıracağım.
Karnını doyur, tamam mı?
Hım.
Bazıları bundan dolayı Lalin'in lanetlendiğini söylüyor.
Baba, Lalin'in lanetini daha önce duydun mu?
Ha? Hayır.
Lanetin tuhaf şeylere sebep olduğunu söylüyorlar. Mesela birkaç hafta önce biri öldürüldü ve insanlar katilin bir iblis olduğunu söylüyor.
Tuhaf şeyler mi? Bilemiyorum. Lalin pek bir normaldir. Bahsettiğin öldürme olayı sadece basit bir çete kavgasıydı.
Çete kavgası mı? Dün gece televizyonda öyle bir şey demediler.
Biliyorsun, televizyonda söylenen her şey doğru değil.
Ha, tuhaf. <laughs> Baba, ben çıkıyorum.
Tamam, yanına bir şemsiye al. Yağmur yağıyor.
Kapşonumu geçirsem yeter.
Ama sırılsıklam olacaksın. Ah, bu çocuklar.
Demek işin aslı sadece bir çete kavgasıydı. Dün duyduğum şeylerden tamamen farklı. Hangisi doğru? Kasaba gerçekten lanetli mi? Ah, Lalin'de böyle olayların oluyor olması harika. Diğerlerine her şeyi anlatmalıyım. Gizem avcıları olabiliriz. Belki de ben de liderleri o...
Aa! Hayır, hayır, hayır.
Ne oluyor? Ha? Felix sen...
Bu bir şeytan.
Ha?
Aşağıda bir şeytan var.
Hı?
Ha! Bu mide bulandırıcı böceklere katlanamıyorum.
Rica ederim.
Neden her yerde olmak zorundalar?
Yağmur yüzünden böyle havalarda etrafa dağılıyorlar. Ha? Gördün mü oradalar? Ne tuhaf. Sıra halinde ilerliyorlar.
Umurumda değil. Hadi gidelim.
Çiftliğe doğru gidiyorlar.
Belki içeride ölü bir şey vardır.
Hemen bir göz atacağım.
Neden ki? Okula geç kalacağız.
Endişelenme. Bir dakika sürecek. Hı? İçi boş. Öyleyse neden bu kadar çok böcek var? Hiç normal değil.
Şu çocuk. David, acele et.
Tamam.
Burada beklemekten üşüteceğim.
Geliyorum, endişelenme.
David! Orada ne halt yiyorsun?
Bir anlığına pencerenin tıklatıldığını duydum. Ama içeride kimse yok.
Yağmurdan dolayı olduğuna eminim.
Hayır, yağmur böyle ses çıkarmaz. İnsan gibiydi.
Kimdi peki? Bir hayalet mi? Hadi ama hep güçlü bir hayal gücün vardı. Ve şimdi de dünkü şovdan dolayı deli gibi çalışıyor.
Galiba.
Hadi gidelim artık. Okula geç kalacağız.
Peki.